Buna ben cevap vereyim. İlk başta, ilk biz bu stüdyoyu açtığımızda özel yazı- yazılımcılarla çalışmak istedik. Ee, tabii kafamızda belirli başlı işte randevu sistemi, e, işte insanlara S M S gitsin, e, bilgilensinler, bilgilendirme, S M S'leri atabilelim vesaire gibi. Fakat bunu başaramadık açıkçası çünkü yazılımcılarla pek anlaşamadık.
Ya aslında salon randevudan aldığımız bütün hizmetleri istemiştik.
Evet, sonrasında e, bir e, Google aramasında karşıma çıktı benim salon randevu sistemi.
Ama başaramadık.
E, ilk başlarda acaba uyar mı, uymaz mı gibi bir çekincemiz vardı ama sağ olsun müşteri temsilcilerimiz o kadar iyi davrandılar ki, o kadar iyi ilgilendiler ki gerçekten e, tam istediğimiz şey olduğunu anladık.
Tam da bize göre uyarladılar aslına bakarsanız.
Evet, sonrasında da zaten e, yazılımcılarımız olsun, gene müşteri temsilcilerimiz olsun, özellikle Ersin Bey sağ olsun, e, bize özel
Evet.